Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe oynuyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. O zaman hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Win'imizi alalım.
Hadi bakalım. İnşallah.
Amin.
Gidiyorum.
Tamamdır. Hadi be.
Haydi pala bıyık.
Yeşil Salvador Dali. Of, çok güzel vurdu adam. Hadi be. Tamam.
Yes.
Biri geldi. Hadi bakalım devamı diğerlerine.
Sen de.
Aa, atlayamadım. Hadi bakayım.
Götüremedim.
Hadi be.
Nitro yetmedi bana.
Canın sağ olsun. Ah.
Evet.
Yemin ederim topu içimden çıkarmış gibi hissettim yani. Güzel çaktım kaleye.
Yes.
İki de geldi. Süper. Aman hocam aman.
Gidiyorum.
Okey.
Havada.
Hadi be. Helal.
Güzel oldu.
Hadi be.
Nitro mu yoktu?
Yep. Güzel. Buna yapacak bir şeyim yok.
Ya.
Tuttum zaten de. Neyse, NT 4 saniye var ya.
Atarsın.
Tık. Hadi be. Neyse.
Ya abi ya.
Canımız sağ olsun. Yendik. Öyle düşün. Hiç sıkıntı yok. Elimize sağlık. Arkadaşlar ikinci maçta o zaman sizlerleyiz. Hızlı bir şekilde başlatalım. Değil mi canım? Maçımızı hemen çat çat bulup winimizi alalım.
Aynen öyle.
Fon müziği alayım.
Maç bul, maç bul. Ne?
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda sizlerleyiz. Hazır mısın canım?
Her zaman.
O zaman show must go. Laskata Petro. Rus mu bu acaba? Chris Gamer. Hadi be aşkım. Canın sağ olsun.
Aşkım nitrom yetmedi, ne yapayım?
Canın sağ olsun. Gönder. Tuh be. Oo çok kötü yedik.
Hadi ya. Yok, biz bir gol yemeden rahat edemeyiz.
Evet.
Ben bunu anladım.
Rahat yatamıyoruz kral.
İlla golü yiyeceğiz ondan sonra.
Aynen öyle. Bir de bir tık ping fazla bu sunucuda. Onu fark ettim.
Ama kurtardım ben onu ya.
Bende bir tık ping fazla şu an.
Ha, sunucudandır belki aşkım.
Aynen. Hop.
Yes. Süper.
Bir tane yedik, akıllandık. İkinciyi yedik, dayaklandık.
<laughs>
Ah be, vuramadım.
Uçamadım.
Ay.
Güzel kurtardım.
Vuracaklardı. Ona yapacağım bir şey yok. Çok uzaktayım. Vur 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 vur. Tuh be. Bastır Tigers. <laughs> Olmadı. Altın attım. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Yapma gözünü seveyim. Önünü kestim ama.
Ya of.
Enti enti. Canı sağ olsun. Sıkıntı değil.
40 saniye döner ya.
Döner döner. Okey, götür onu öyle. Ya oğlum ya.
Aa ama ya.
Adam tuttu, ben bir şey yapmadım.
Bana yapmayın şöyle şeyler. Bende kalp var. Tamam.
Helal.
9 saniyede dener mi?
Güzel. Vurabiliriz bence kaleye ya.
Kickoff ben alıyorum.
Havadan vur istiyorsan aynen.
Vuramadım. Gel full atak oyna aşkım. Son kalmış zaten şurada 0 saniye.
Aşkım.
Tamam, uzatmaya oynuyorlar. Ah be. Hadi. İşte bu be.
Yes.
Nice. Nice.
3-3.
Güzel güzel. Adamlar ama biraz kendi kalelerine götürdüler. Anlam veremedim.
Evet, bir tık anlamadım.
O...
Neyse haydi uzatma.
Çat. İşte comeback.
Güzel.
İşte comeback.
İşte bu. Her şeyi yazdım.
Heh. O zaman arkadaşlar son maçımızda sizlerleyiz. Hemen maçımızı aratıyorum. Çıkma hiç menüye. Altın da olduk. O da iyi. Altın iyidir, pahalıdır. 1093 TL.
Ben altın olmadım.
Ne oldu?
Gümüş.
Tamam, o da para ediyor ya.
Five.
<laughs> Onun da vardır bir 400'ü.
Ya Allah'ım ya.
Ya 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 ya.
Ya ya ya.
Ya ya. Evet arkadaşlar, son maçımızda sizlerleyiz. Hadi canım, yaparsın. Güveniyorum sana.
Hazırım.
İnşallah. Abi yine direkt, yine direkt. Yapacağım bir şey yok. Nitrom yok. Pardon.
Az. Canı sağ olsun.
Thank you. Verdiğimi alır.
Güzel. Gidiyorum.
Tamam. Nitrom yok.
Tamam.
Kaleye dönmek için ancak kullandım.
Tamam, sıkıntı yok aşkım.
Aynen.
Sen de.
Yardıma gelsem mi?
Ben her uçmaya çalıştığımda adamlar gol atıyor hayatım. Ben de o yüzden kalede kalmaya yeğledim.
Tamam, kalede kal aşkım, olur mu?
Ya, hadi be.
Uçamadım.
Play değil.
Yapacağım bir şey yok. Uçamadım.
Olsun.
Gol.
Güzel.
Teşekkürler canım.
3-3 olur bu. 4-3 de olabilir.
Bize bağlı.
Sen de.
Okey.
Heh, çok iyi.
Ya hocam hadi ya.
Aa, atmadı mı?
Maçı mı bıraktın sen?
Yo, attı sandım.
Yok aşkım. Kaybettik. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar o zaman menüye dönelim serisinden.
Dönelim hayatım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.